Merhaba arkadaşlar. Umarım herkes çok iyidir. Herkes iyi durumdadır. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Depremde hayatını kaybeden yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarını kaybedenlere başsağlığı diliyorum. Söyleyecek çok fazla bir şey yok. <clears throat> Açılım öncesi kısa bir video yükleyerek kendi hissettiklerimi de dile getirmek istedim. Ya da dile getirebildiklerimin ne kadarı <laughs> hissettiklerimi anlatıyor onu da bilemiyorum ama ben de kendimi ifade etmek istedim. Mart ayı açılımlarına Koç burcu ile başlıyoruz. Haydi gelin başlayalım. İki tane geldi.
Haydi başlayalım arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar Mart ayıyla beraber öncelikle Kılıç Beşlisi kartıyla açılımımızı yapıyoruz. Kılıç Beşlisi'nde çok dürüst ve şeffaf olunmayan bazı durumlar vardır. İkili oynamak vardır. İkili ya da üçlü ya da gruplaşarak yapılmış bir şey düşünebilirsiniz mesela. Burada sizin arkanızdan bir takım çalışmaların yapıldığını, yani iş çevrildiğini tabiri caizse düşünebilirsiniz. Ya da bunu genel çerçevede size karşı içinde bulunduğunuz bir grup, bir topluluk tarafından ya da bu topluluğa mensup olan bir kişi tarafından. Çünkü burada bakın aslında 3 kişi resmedilmiş. Bir tanesi kılıcını bırakmış, çekip gidiyor. Kalan kişi toplam 3 tane kılıcı toplamış. Şurada ileride görebiliyor musunuz? Ellerini yüzüne kapatmış ağlayan biri var. Onun da kılıcı yerde, o da bırakmış gitmiş. Yani savaşmaktan, mücadeleden vazgeçmiş olan birileri var. Burada da bu mücadeleyi kazandığını düşünen biri var ama diğerlerinin arkasından gülümseyerek bakıyor. Yani aslında çok eşit şartlarda dövüşülmediği halde birisi sizin sizin de bulunduğunuz bu mücadelenin içerisinde daha iyi bir konumda kalmış olabilir. Bu mücadelenin içinde, bu mücadelenin sonunda daha iyi bir pozisyona yükselmiş olabilir. Bunu iş hayatıyla ilgili de düşünebilirsiniz. Eşit şartlarda dövüşmediğiniz halde, size eşit muamele yapılmadığı halde aranızdaki bir başka kişiyi farklı bir pozisyona, farklı bir mevkiye almış olabilirler, alacak olabilirler. Kendisine daha özel bir muamele ediliyor olabilir. Ve bu çok hakkaniyetli bir davranış, çok hakkaniyetli bir muamele olmayabilir.
Birisi sizin onu gördüğünüzden, sizin onu bildiğinizden daha farklı şekilde size bakıyor, sizi değerlendiriyor olabilir. İki yüzlü davranıyor olabilir. Yani burada bir mücadele edilmiş. Aslında bu kişi belki kazanan biri değil ama kazanmış gibi görünüyor. Yani haklı bir mücadele içerisinde eşit koşullarda yer almadığı için haklı bir kazanan değil haliyle bu kartta resmedilen kişi. Eşit koşullarda mücadele etmeyen insanlardan birinin hak etmediği bir yere gelmiş olabileceğine dair yorumlayabiliriz. Böyle bir pozisyonda, böyle bir durumda kalabilirsiniz. Mücadeleden çekiliyor olabilirsiniz. Ya da size bu şekilde davranacağını düşündüğünüz birilerinin yaptığı bu muamele sonucunda iş hayatında bazı sorunlar da yaşayabilirsiniz. Fikirsel olarak da bir kişi tarafından engelleniyor olabilirsiniz. Fikri çalışmaları sonucunda engelleniyor olabilirsiniz. Onun size söylediği sözler, sizde yarattığı düşünceler, davranışlar neticesinde olumlu yönde gelişecek sonuçları olacak şekilde adımlar atmaktan imtina ediyor olabilirsiniz. Yani sizin hareket etme, düşünme, davranma kabiliyetlerinizi kısıtlayan bir kişi de olabilir çevrenizde. Böyle bir durumda mümkün. Bununla birlikte iş değiştirecek olabilirsiniz, işten ayrılacak olabilirsiniz. İş yerinde yaşadığınız bazı sorunlar sebebiyle bir kısım için de bunu söylemek mümkün arkadaşlar. Ve dinlenme ve yenilenme kartı 19 numarayla beraber gelmiş. Bakın görüyorsunuz burada meditasyon yapan bir genç adam var. Yani son derece medite olmuş, son derece konsantre olmuş şekilde, son derece adapte olmuş bir şekilde yani dinlenmeye, kendini yenilemeye, kendini şifalandırmaya çalışan bir enerji görüyoruz. Yani şu süreç, şurada biraz önce açıkladığım, anlattığım süreç sonucunda iş hayatına, çalışmaya ya da birileriyle aranızdaki mücadeleye, iş sebebiyle, ilişkiler sebebiyle maruz kaldığınız bazı davranışlara, maruz kaldığınız bazı durumlara karşı geri çekilecek olabilirsiniz. Haklı olmayan bir kavganın içinde, haklı şekilde mücadele edilmeyen, eşit şekilde mücadele edilmeyen bir kavganın içerisinde yer almak istemediğinizi söyleyecek olabilirsiniz. Bunu tercih edecek olabilirsiniz. Bu durumda da geri çekilecek, dinlenmeyi, yenilenmeyi, kendinizi dinlemeyi tercih edecek olabilirsiniz. Bakın burada da 12 numarayla asılan adam kartı gelmiş. Büyük arkanadan. Asılan adam kartı bir şeyleri zamanı bırakmaktır. Bir şeyleri değişmesi, dönüşmesi için dinlenmeye terk etmektir. Zaman vermektir. Aynı zamanda bir bakış açısı değişikliği de yapmaktır. Bakış açınızı değiştirmektir. Olaylara farklı yönden bakmaktır. Dediğim gibi öncelikle zaman tanımaktır. Burada tek ayağından asılı bir adam var, görüyorsunuz. Burada başının çevresinde de ışıklar var. Yani düşünüyor, düşünüyor, taşınıyor, değerlendiriyor, kendisine zaman veriyor, kendisini dinliyor. Bakın burada da dinlenme ve yenileme kartı vardı. Birbirine hani aslında benzer enerjiler olduğunu da söylemek mümkün bu manada. Biraz dinlenme, yenilenme, meditasyon yapma, düşünme, sakince düşünme ama herhangi bir mücadelenin, kavganın içerisinde yer almamayı tercih etme enerjisi hakim olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Ve bakalım bununla beraber kutsal ruhla birlikte yeniden yaratın, karga ruhu enerjisi gelmiş 17 numara ve panter ruhu 44 numara, gücünüze sahip çıkın diyor. Yani aslında gücünüze sahip çıkın. Belki şurada geri çekilmek zorunda kaldığınız, haksız olduğunu düşündüğünüz bu mücadeleyi kendi gücünüze, kendi benliğinize, kendi enerjinize sahip çıkarak da sonlandırıyor olabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz bazı tartışmalar, bazı mücadeleler, bazı durumlar insanın enerjisini oldukça tüketir. Boş yere kürek çekmek gibidir. Sizi ittikçe daha çok dibe iter, çektikçe daha çok dibe çeker. Orada böyle bir sıkışma enerjisi yaşarsınız, çözümsüzlük yaşarsınız. O yüzden belki geri çekilmek, bazı şeyleri bırakmak, eşit koşulların içerisinde olmadığınız durumların, ilişkilerin içerisinde mücadele etmeyi bırakmak da kendi gücüne sahip çıkmak anlamına gelebilir. Çünkü eşit değilse bazı koşullar, dediğim gibi, yani bu eşitliğe neden bu kadar adapte olduğumu bilmiyorum ama şuradaki kartın enerjisi bana, yani bu kılıç beşlisi enerjisi bana bunu hissettirdi. Yani eşit olmayan bir mücadele, eşit olmayan bir ilişki, eşit olmayan durumlar sizin daha fazla mücadele etmenizi, daha fazla kendinizi tüketmenizi gerektirir, sebep olur ve bu durumda sizi daha çok yıpratır. O yüzden belki de gücünüze sahip çıkmak demek geri çekilmek, vazgeçmek, olmayan durumlara karşı da yeni oluşumlar yaratmak adına geri çekilmek ve bazı şeyleri bırakmak, vazgeçmek olabilir. Bunu tabii ki uzunca düşünerek, taşınarak, zamana bırakarak da kendiniz, herkes tabii ki kendi somut olayı, somut yaşantısına göre değerlendirecektir. Çünkü burada kutsal ruhla birlikte yeniden yaratın enerjisi de var karga ruhuyla beraber. Biliyorsunuz kargalar oldukça uzun yaşayan kuşlardır.
Yani sizin için bir takım yeni şeylerin oluşacağı, yeni şeylerin geleceği de bu enerjiyle beraber görünmekte arkadaşlar. Burada bir de kupa kraliçesi enerjimiz var. Biliyorsunuz kupa kraliçesi, kupa kartları, daha doğrusu kupa serisi öncelikle su grubu burçları temsil ediyor. Akrep, yengeç ve balık burçlarını temsil ediyor. Bu burçlardan olmayabilirsiniz, olabilirsiniz. Yükselen burcunuz bunlardan biri de olabilir ama kupa kraliçesi enerjisinde de olabilirsiniz. Yani duygusal reaksiyonlar, duygusal etkileşimler yaşıyor olabilirsiniz. Duygusal olarak kendinizi temsil ediyor olabilirsiniz, ifade ediyor olabilirsiniz. Bu durumlardan biri tabii ki. Burada baskın olarak kupa kraliçesi enerjisinin açıklamasını bize getiriyor. Kupa kraliçesi hayal gücü çok yüksek, yaratıcı yönü çok yüksek, aynı zamanda zeki, duygusal zekası tabii ki çok yüksek. Ama bir yönüyle tabii ki çok rahatına da düşkün, dürüst, güvenilir, aynı zamanda aşık bir kadını temsil eder, bir dişil enerjiyi temsil eder, öyle diyelim. Sadıktır, hassastır, duygusaldır. Yani Mart ayı ile ilgili olarak baktığımızda Kupa Kraliçesi enerjisi duygusal olarak kendinizi ifade edeceğiniz, duygusal olarak kendinizi göstereceğiniz, duygusal olarak kendinizi temsil edeceğiniz bazı durumların oluştuğunu, oluşacağını gösteriyor. Duygusal bir ilişkiyle de ilgili olabilir. Bu tabii ki herkesin kendini somut durumuna göre almasını rica ederim. Böyle de ifade etmemiz mümkün. Kupa Kraliçesi almaya hazırdır. Yani duygularını vermeye hazırdır, duygularını açmaya hazırdır. Duyguları çok yüksektir, çok yoğundur. Seven bir kadındır, aşık bir kadındır, aşık bir dişil enerjidir. Dediğim gibi diğer yönleri de çok yüksektir. Yani sadakati, sevgisi, merhameti de çok yüksektir. Hayatınızda böyle bir kişi de yakın zamanda etkin rol oynayacak olabilir. Yani böyle bu siz değilseniz, kupa enerjisinde değilseniz ki zaten Koç burcuna bakıyoruz ama yükselen olarak bunlardan biri olabilirsiniz. Onu demek istedim. Bu eğer siz değilseniz, yani yükselen kupa burçlarından biri değilseniz, yengeç, akrep veya balık değilseniz, hayatınızda bu yönde rol oynayan, size etkileyen, size bu yönden yaklaşacak olan bir dişil enerji de olabilir. Gayet aslında güzel bir konumda gelmiş. O yüzden Duygusal anlamda istifade edeceğiniz, kendisinden faydalanacağınız bir kişi, bir ebeveyn de olabilir. Yakın bir arkadaş olabilir, iş hayatında karşılaşacağınız biri olabilir. Ama size manevi anlamda destek verecek, duygusal anlamda destek verecek, duygusal anlamda sizinle paylaşımlar yaşayacak bir kişi olma ihtimali çok yüksek. Başarının anahtarı kendinize güvenmek diyor Kupa Kraliçesi ile beraber gelen kartımızda. Başarının anahtarı kendinize güvenmek. Yani bakın aslında dediğim gibi sadakati, merhameti, sevgisi, aşkı yüksektir. Aynı zamanda biliyorsunuz güven de tabii ki duygularla ilgilidir. Belki kendinize geliştirmeniz gereken yönün de bu olduğu yönünde, bunu olduğu şeklinde tabii ki bunu yorumlamamız mümkün olabilir. Böyle almamız da gerekiyor olabilir. Böyle ifade ediyor da olabilir kartlar bize. Denge kartı gelmiş. Denge kartı da biliyorsunuz Büyük Arkana'da Yay burcunun kartı aslında. Hayatınızdaki bir takım şeylerin yavaş yavaş dengelenmeye başlayacağına, yavaş yavaş bir takım şeylerin kendi düzenini, kendi dengesini bulmaya başlayacağına, hayatınızdaki artıların, eksilerin, negatiflerin, pozitiflerin bir diğer deyişle birbirini tamamlayacağına, hayatınızdaki birçok koşulun kendiyle beraber eşitleneceğine dair yorumlamamız mümkün arkadaşlar. Denge çok dingin bir enerjidir. Bakın görüyorsunuz burada iki tane kupa arasında birbirine sıvı aktarımı yapan bir melek resmedilmiş. Arkada dağların arasında doğan bir güneş var, bir patika var. Yani aslında bir yol, bir yolculuk, bu sürecin size getireceği duygusal getiriler, hayatınızdaki değişimlerle beraber gelecek yeni dengelenmeler, yeni oluşumlar, bunlara açık olmanız. Yer değişikliği yapanlar için, yolculuğa çıkanlar, yeni bir şey kurmaya çalışanlar için hayatınızın kısa süre içerisinde olması gerektiği şekilde dengeleneceğini, değişimi, dönüşümü sağlıklı bir şekilde, istediğiniz şekilde yavaş yavaş kurmaya başlayacağınızı gösteren güzel büyük bir enerji geldi arkadaşlar. Denge kartının enerjisi bu yönüyle çok güzeldir. Değişiklikler isteyenler için, yeni bir şeyler kurmak isteyenler için, hayatındaki artıları, eksileri birlikte var edenleri ya da bunları birbirine empoze edip birbiriyle beraber hayatında tutanları, Bu konularda çeşitli mücadeleler verenleri, bir takım dengelemelerin, bir takım değişmelerin, bir takım dönüşmelerin beklediğini, güzel enerjilerin gelmekte olduğunu gösteriyor denge kartı bize. Dediğim gibi büyük arkana kartlarından biri, büyük enerjileri gösteriyor. Denge kartı bu yönüyle çok güzel bir karttır. Tarottaki en olumlu kartlardan da biridir. Lütfen bunun enerjisini alın, kabul edin. Finding kartıyla beraber geldi. Bakın burada da bulma enerjisi var. Yani yeni bir yola çıkmak, yeni bir şey kurmak, hayattaki bahsettiğim gibi artıları eksilerle beraber var etmek, bu konuda mücadele etmek. İstediğinizi bulacaksınız, istediğinizi kuracaksınız, bulduklarınızla mutlu olacaksınız. Yani burada bakın iki kupa arasında bir dengeleme çabası, bir çalışması var. Bu dengelediğiniz şeyler, elde edebildikleriniz, bulduklarınız sizi mutlu edecek, tatmin edecek. Yani hayata karşı bir tatminin sağlanacağını, sağlanmakta olduğunu gösterir. Bu enerjilerin gelmekte olduğunu gösterir, var olduğunu gösterir. Siz yeter ki bu enerjileri almaya açık olun. Bakın finding yani almış, enerjiyi bulmuş, kabul etmiş, o enerjiyi yaşamaya başlamış bir kadın resmedilmiş. Tabii ki bazen biz bunları kaçırabiliyoruz ama dediğim gibi güzel enerjileri lütfen alın, kabul edin. Olumsuz olanları da değişmesi, dönüşmesi için evrene iade edin. Çok zor zamanlardan geçiyoruz. Enerjimizi güzel tutmaya çalışalım. Herkese güzel bir Mart ayı diliyorum. Hoşça kalın.